Besmeleyle dünyaya geldi, tesbihle zikredildi.
Bir güzel kızım var benim, dünya güzeli seçildi.
Şükür Yaradana çok şükür, ona güzellik verildi.
Güzelliği söylendi,
ona bakan imrendi.
Benim kızım allı güzel,
yanakları tatlı güzel,
yakışıklı farklı güzel.
Herkes onu çok sever.
Canımızın cancağızı,
ömrümüzün yarısı,
yüreğimin parçası,
ailemizin nazlısı. Besmeleyle dünyaya geldi, tesbihle zikredildi.
Bir güzel kızım var benim, dünya güzeli seçildi.
Şükür Yaradana çok şükür, ona güzellik verildi.
Güzelliği söylendi,
ona bakan imrendi.
Benim kızım allı güzel,
yanakları tatlı güzel,
yakışıklı farklı güzel.
Herkes onu çok sever.
Canımızın cancağızı,
Ömrümüzün yarısı,
Yüreğimin parçası.
Ailemizin nazlısı.
Oğlumun güzelliğine baktım, İstediğimi koluma ben taktım. Aileme yakışan gelin aldım.
Sevsin.
Bakın benim güzel gelinime, melek inmiş yüzüne. Yakışıyor ne giyerse, diz çökülür ne güzel geline. Çok yakışıyor ne giyerse, diz çökülür ne güzel geline. Benim de gelinim altın, oğlumun güzelliğine baktım. İstediğimi koluma ben taktım. Aileme yakışan gelin aldım. Benim de gelinim altın, oğlumun güzelliğine baktım. İstediğimi koluma ben taktım. Aileme yakışan gelin aldım.
Darlıyorlar, cevap vermiyoruz havlıyorlar. Babaya sallıyorlar, bu iki acımaz saplıyorlar. Sapla, sapla, hadi sapla, sapla. Kesti düşman sesi, hepsini delirtecek keman sesi.
Gel Böyle gel, böyle. Geç karşımıza.
Çok güzel doğurdum onu diyorum da anlamıyorlar. Çak, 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 çek,
İşte asalet, işte cesaret. Benim kardeşlerim hepsi felaket. Yakışır kardeşime giydiği kıyafet. Biz meydana çıkarsak kopar kıyamet. Kardeşimle biz bırakıyoruz piyasaya iz. Bize baş kaldıracak daha yok. Çöktürüyoruz düşmanlara biz. Çek yayı, onlar sever kopyayı. Takmam kolpayı. Çek çek gerçek babayı.
Çak, çak. Aha, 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 aha. Hiç sevmiyorum. Yürü lan kıskanç. Fenalık. Aha, aha. Elleme teyzem ama. Elleme Özlem, elleme teyzem.
Evet arkadaşlar, ben Balıkesirli Can Al sana anne gaydası. Manyak gaydası. Geliyor.
Yalandan. Abla gelsene böyle. Yalandan. Evet, burada keseceğiz zaten.
Bir şey söyleyeyim mi?
Sana geldi. Anne. Çat çat çat. Çat çat çat.
Hadi Zeynep biraz hareketli. Aman ne kameraman be.
Yeni şarkımız Anne Gayda.
Çat çat çat.
Çat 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 pat pat.
Özlem
Çocuğa, kıza yaklaş biraz Kardelen. Yaklaş kıza. Yaklaş yaklaş yaklaş. Yeter ha.
Evet arkadaşlar, ben Balıkesirli Can Al sana anne gaydası. Manyağın gaydası. Geliyor.
Evet, burada keseceğiz zaten. Hadi Zeynep biraz hareketli. Aman ne kameraman be.
Yeni şarkımız Anne Gayda.
Çat çat çat.
Çat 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 pat pat.
Özlem
Çocuğa, kıza yaklaş biraz Kardelen. Yaklaş kıza. Yaklaş yaklaş yaklaş. Yeter ha.
Anne gaydası. Manyağın gaydası. Geliyor.
Sen de gel. Hop, hop.
Yağlandım, ballandım, paralandım, sana geldim anne.
Anne.
Çan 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 çan, bak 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 bak, şan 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 şan, anne.
Çat çat. Çek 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 çek.
Hadi kız, kalk kız, haydi, haydi, yürü, yürü, haydi, haydi, anne. Yağlandım, ballandım, paralandım, sana geldim anne.
Öyle deme ya.
Çan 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 çan, bak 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 bak, şan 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 şan, anne.
Çat çat çat. Çek.
Hadi kız, kalk kız, haydi, haydi, yürü, yürü, haydi, haydi, anne.
Bekle.
Üfle alam şimdi.
Flaş açayım mı burada?
Susun bir. Üfle. Heh. Tacını tak. Tacını tak. Evet. Şimdi. Eğil. Bir. Pasta üfle. Ağlıyor, ağlıyor.
Kardelen kardeşim.
Allah'ın emaneti.
Oyna, oyna ya.
Yabani. Hadi kalk. Hadi.
Aa, dur ya.
Hadi yaptırmamışlar.
Alkış.
Bak bak biliyor, kesmeyi de biliyor.
Karı karı.
Karı karı.
Her şeyi biliyorlar kızım bunlar.
Sen bırak romanı.
Beyaz pamuğu.
Al bakalım.
Hayır abla. Hayır.
Al.
Bana.
Kardeşlerine ver.
Kardeşlerine vermeyecek.
Önce annesi. Tamam sonra da kardeşlerine ver. Geç
Gel
Hayır.
yavaş geç.
hemen. Bak kardeşlerin hepsi burada.
Hadi.
Hepsine verebilirsin.
Annesine de versin.
Annesi nerede?
Abi. Annesi burada.
Gel böyle.
Şu an bu var elimde. Suremi alın kızın elinden.
Önce bunu.
Yemiyor. Önce kardeşlerine versene kızım.
Pasta, pasta sever misin pasta?
Yemiyorlar.
Önce.
Bir saniye.
Ne?
Ben de sana diyecektim.
Ana ana ana.
Ama saçını parlattım haberin yok.
Aa!
O ne bakayım?
O ne?
Gel bakalım.
Altın dedi. <laughs>
Altın.
Yok teyzem, sahte sahte. Ay aman.
Güle güle kullansın.
Artık zengin bir kocam alır sana gerçeğini Zeynep.
Ben gideceğim.
Öp yanık bir şey kokuyor ya.
O şey.
Şey, o şey koktu.
Ne?
Patladı o. Patladı yani o. Neydi o Yüksel?
Anne kalk hemen.
Bir elini ver.
Bak ulan.
Yarın da benim Özlem abla doğum günüm var.
Yarın da benim Özlem öbür günde.
Ben alışkınım kızım kızlarıma böyle her doğum gününde bir şey yapma.
Anne, anne.
Kardelen'e yaptım, Zeynep'e yaptım.
Gel bana sarıl.
Evet, bana iki tane yüzük aldı.
Kardelen sana ne aldı?
Ne oldu Zeynep?
<laughs>
Gittin artık git.
Nankör köpek.
Bak anne.
Öyle bir dünya yok.
Hayır, buradayım de.
Anne bak. Anne, anne. Sarıl bana.
Bak öteki küpeleri takmadı, bu küpeleri takıyor.
Buna da sarıl.
Evet.
Gel sarıl.
Öbürküleri de taktı lan.
Duymadın mı ne dedi?
He.
Zeynep.
Efendim.
Aldın dedi.
Ay ya ya ya.
Oldu dedi. Aldın yavrum. Aldın.
Güle güle kullan halacığım. Ya da üvey kardeşim.
Çok kıskanç herif.
Kardelen bunun arkasını düşürdüm, burada bulursam iyi olur.
Aynen abi.
Nasıl düşürdü?
Arkasından düştü.
Küpenin arkasını.
Onlar öyle değil ki.
Tamam abi, sağ olasın.
Nazar olsun.
Selam abi.
Evlenmemek.
Güle güle kullan prensesim.
Evlenmemek lazım.
Özlem bul bul.